Ev yapımı robot çıldırınca.
Harika.
Harika değil mi? Bunun adı Büyük Robot. Kuzenim benim için yaptı. Çok güzel.
Hareket ediyor mu?
<laughs>
Hı? Aa!
Oo!
Ee, bu, bu da ne? Ee, aa!
Sakın kaçayım deme Nobita. Robotumun yumruk gücünü test etmek istiyorum da.
Bu da ne demek oluyor böyle?
Tamam ben tutarım tamam. Tuttum onu.
Tamam. Hadi büyük robot.
Ay, bırakın beni. Hayır.
Görünüşe göre pek de iyi çalışmıyor.
Pekala.
Bence gayet iyi.
Tüm gücü test edelim bakalım. Süper büyük robot yumruğu.
Yine mi yaptılar? Ah, çok saçma bir icat. Hem bir insanı robota yumruklatmak büyük acımasızlık.
Çok doğru. Robotlar arkadaşlarımız olmalı ve insanlara yardım etmeliler, değil mi sence de?
Kesinlikle. Bazen ne kadar da etkileyici konuşuyorsun. Biz robotlar sizin arkadaşlarınız olmalıyız, öyle değil mi?
Evet, yani yardıma ihtiyacı olan birini görürsen...
Elbette ona yardım ederim, tabii ki.
O zaman bana yardım et Doraemon. Ben de bir robot istiyorum. Bana robot bul.
Dur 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 bir dakika. Ben de bir robotum ve buradayım işte.
Ama ben daha güzelini istiyorum.
Buna inanamıyorum.
Evet.
Ah, inanamıyorum. Nerede bu? Plastikten dev bir robot modeli.
Şuna bak. Ne kadar büyük.
Kılavuzu dikkatle incele. Sakın hata yapayım deme, tamam mı?
Tamam, anladım. Hmm. Bitti ama nedir bu? Nedir?
Bir robot tabii ki.
Buna robot mu diyorsun sen? Güzelinden istiyorum demiştim sana.
Biraz sabırlı olsana.
Hayır.
Bu sadece bir parçası. Onun sol ayağı, anladın mı beni?
Ha? Ayağı bu kadar büyük mü yani?
Evet, diğer on beş parçayı da birleştirdiğinde tam bir robot olacak. Kocaman olacak, göreceksin.
Ha, on beş parça daha mı var yani?
Bu robotu tamamladığında boyu tam olarak on metre olacak.
on metrelik bir robot.
Harika bir şey olacak kocaman. Hatta onun içine girip kontrol edeceksin.
Aa, bu gerçekten harika. Ama bu kadar büyük bir robotu bu odaya sığdıramayız herhalde, değil mi yani?
İşte bu bir sorun diyelim.
Bahçede yaparsak bu defa da annem çok kızar.
Evet, çamaşırlarını kurutamadığını söyleyip durur, öyle değil mi? Düşünsene.
Hmm. Ha?
Ha? Her yere açılan kapı.
Her yere açılan kapı.
Vay canına.
Dağlarda çalışırken kimsenin işine engel olamayız, öyle değil mi?
Doraemon, hadi diğer on beş kutuyu da getir hadi.
Tamam.
Vay canına, ne çok parça var burada.
Evet, tamamlanması iki ila üç gün sürecektir.
Ayrı ayrı çalışalım. Ben sağ bacağı yapacağım. Sen de sol bacağı yap, tamam mı?
Tamam, eh, tamam. Eh. Parçaları keserken dikkatli ol, yoksa parçaları birleştiremezsin.
Anlaşıldı.
Çok fazla yapıştırıcı kullanma, yoksa eklem yerleri hareket etmez.
Anladım, anladım.
Kabloları sakın kesme, onlar insanlarınki gibi, yani sinirlerdir, önemlidir.
Neden bu kadar sıkıcısın ki sen sanki?
Aa, çok fazla yapıştırıcı kullandım.
Hmm.
Ah. Nobita, bugünlük bu kadar yeter, yoruldum.
Neden? Biraz daha yapalım lütfen.
Ama güneş batıyor. Ha? Çocuklar. O çocukların bu dağlarda ne işi var ki anlamıyorum.
Ve hepsinde okul çantaları var.
Ben etrafta köy ya da okul görmüyorum ki. Ha.
Hmm. Hmm.
Neyse, hava kararıyor. Hadi gidelim.
Tamam olur. Ama yarın bunu kesinlikle bitirmeliyiz. Okul biter bitmez döneceğim.
Nobita, sen gidemezsin. Bitirmeyi unuttuğun ev ödevini bitireceksin.
Ay. Sonunda bitirdim. Ama akşam yine ev ödevim var. Bir robotu bitirmek istiyorum ama ödevimi teslim edemezsem eğer. Ah, robotu bir süreliğine unutup ev ödevimi bitireceğim. Kesin kararım budur. Evet, bunu yapacağım. <laughs>
<laughs> Bu nasıldı Nobita? Kuzenim robotuma tekmeleme özelliğini de ekledi.
Ve testi de geçti.
Ondan başka ne eklemesini isteyeyim acaba?
Füze yumruğuna ne dersin peki ha?
İyi fikir. Böylece Nobita'yı kaçmaya çalışırken bile yakalayabilir.
Olamaz. O robotu yapacağım.
Ama ev ödevin var.
Boş ver şimdi ev ödevini. Dev robotu en kısa sürede tamamlamam gerekiyor, tamam mı?
Ben ne yapmalıyım peki? Eve döner dönmez ödevini bitirmelisin.
Bunu biliyorum. Şimdi ben sağ kolunu yaparken sen de gövdesini yap, olur mu? Acele et ama.
Aceleye getirirsen pişman olabilirsin ama.
Merak etme. E, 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 ne? E, e, hı, ı, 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 hı?
Yardım et Doraemon. Tamam tamam, biraz aşağı.
Aa, aa,
Biraz daha.
aa, e.
Dur. Tamam. Şimdi yapıştırıcı süreceğim. Sakın oynatma.
Tamam.
Başardık.
Başardık.
Kol tamamlandı.
Nasıl?
Ha? Aa, olamaz. Sağ kolu sol tarafa takmışız.
Nobita, bu önemli bir parça. İstersen ben bunu bu şekilde...
Önemli değil. Parçaları biz talimatlara göre takıyoruz. Sen acele et ve sol kolu tamamla. Acele et, tamam mı?
Tamam, tamam.
Evet, şimdi birinci kırmızı parçayı birinci mavi parçaya bağlıyoruz. Sonra ikinci sarı parçayı üçüncü siyah parçaya bağlıyoruz. Beşinci yeşil parçayı sekizinci beyaz parçaya, sonra üçüncü mavi parçayı sekizinci kırmızı parçaya ve ikinci yeşil parçaya. Hı? Ne? Aa, baştan yapacağım. Birinci kırmızı parçayı birinci mavi parçaya bağla. Sonra ikinci sarı parçayı üçüncü siyah parçaya bağla.
Bitirdin mi Nobita, ha? Ö?
Yardım et Doraemon.
Ah, çok soğuk Nobita. Bugünlük bırakalım artık.
Ama sadece kafası kaldı. Birazcık daha.
Ama ev ödevini yapman gerekiyor.
Hmm. Hmm.
Hı?
Yine şu çocuklar.
Haklısın. Nereden gelip nereye gidiyorlar acaba? Merak ettim. Tamam, hadi gidelim.
Tamam.
Bugün gerçekten çok soğuk.
Nobita!
Evet, e, okulda kalacak ve ödevimi bitireceğim. Hep okulda kalıyorum. Bıktım artık. Bu defa ev ödevimi kesin bitireceğim. Nobita bu defa çok kararlı ve yapacak mutlaka.
Nobita yine geç kaldı.
Hı?
Büyük ihtimalle öğretmen yine bırakmamıştır.
Hı?
Ama yeni füze yumruğunu onunla test etmek istiyorum.
Füze yumruğu, evet.
Aa, kurtar beni Doraemon!
Görürsünüz siz.
<laughs>
Doraemon! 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 Hı? Aa, burada değilmiş. Hı? Boş ver, kendim yapacağım. Hı? Aa, kar yağıyor. Dün bu yüzden o kadar soğuktu demek. Anladım. Ha, kar yağsın yağmasın. Bunu yapacağım.
Ha.
Hey Doraemon!
Hı?
Ne istiyorsunuz?
Nobita eve dönmedi mi hala?
Öğretmen dersten sonra yine kalmasını istemiştir. O kadar ne olacak?
O halde yardım edemeyecek değil mi? Gian ne dersin?
Evet ve testimizi de Nobita olmadan yapamayız, değil mi?
Ne testiymiş bu bakayım?
<laughs>
Çok kötü şeyler hissediyorum.
Sakın üzülme.
Büyük robotun füze yumruğunu görecek ilk kişi...
Sensin sevgili Doraemon.
Ha bu muydu?
Hı?
Ha?
Ne?
Hı?
Hı?
Önemsiz bir şey. Ben yirmi ikinci yüzyıla ait bir robotum. Çağ dışı robotunuz bana yaklaşamaz bile, anladınız mı? <laughs>
Pekala. Göster ona büyük robot. Füze.
Aa, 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 imdat!
Sonunda. Sonunda bitti işte. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Pekala. Şimdi de son adım işte. Pillerinin yüklenmesi. Çünkü robot pille çalışıyor. Hmm. Dört tane kalem pil mi?
Başardık. <laughs> Başardık.
Başardık.
<laughs> Acaba çalışacak mı? Yeşil düğmeye bas ve işte... İşte bu. Ha! <laughs> Tamam. Motor çalıştığı anda pedala basacaksın ve sağ kolu çekeceksin. Aa! Hadi dev robot! Aa! Uçuyor!
Füze yumruğunun gücünü gördün mü? Nasıldı ama ha? Harika değil mi?
Bir sonraki testi Nobita'yla yapalım.
<laughs> Bu da ne böyle?
Nobita bitirdin demek, inanamıyorum.
Nobita mı?
<laughs> Karşınızda dev robot, adaletin savunucusu.
Aa!
<laughs> Sıkı durun, kötü büyük robotunuzu cezalandırma zamanı geldi işte.
Ee, büyük robot sakın Nobita'nın yaptığı robota yenilme. Füze yumruğu. Hayır olamaz büyük robot.
Elveda.
Aa!
<laughs> Harika bir his. Uç bakalım hadi. Vay canına. <laughs> Huu, huu. <laughs> Merhaba.
Oh, onunla bu bölgede uçamazsın.
Affedersiniz.
Woo! Aa, çok eğlenceliydi. Burada bekle robot. Çerez alıp döneceğim. Aa, çerezler.
Oh! Oh, Nobita, çerezleri bitirince benim için alışverişe gider misin?
Ne? Alışveriş mi? Ama ama. Tamam giderim anne.
Oh, inanamıyorum. Gerçekten bu çok kolay oldu.
Bunları kaçırmayın. Tükenmeden alın.
Affedersiniz. Bir kırmızı turp ve lahana istiyorum.
Çok lezzetli. Al bakalım. Ha?
Pekala, sırada et alışverişi var. Ha? İmdat! Aa, affedersiniz. Pekala, alışverişte çok da kullanışlı değilmişsin. Evet dev robot, yarın yine adaletsizliğe karşı savaşalım. <laughs> Ha, Doraemon?
Aa, beni orada gerçekten kurtardın. Dev robotu kendi başına bitirdin. İnanamıyorum.
<laughs> Evet, yani şey... Ha?
Aa, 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 eh, eh, aa, aa.
Ha? Ha? Ha?
Ah, neler oluyor?
Kendi başına hareket ediyor.
Bu ne böyle? Ah, inanamıyorum. Onu durdurmalıyız.
Dur! Dur dev robot! Dur diyorum! Aa! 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 Ne, ne, neler oluyor böyle?
Sen iyi misin?
Ha?
Hemen gidip kontrol merkezine otur çabuk.
Tamam.
Ana düğmeden kapat.
Aa! Aa!
Aa, ne oldu?
Ne?
Aa, neden durmuyor bu?
Ne, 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 İşe yaramıyor. Kontrol düğmeleri çalışmıyor. Bir şeyler yap. Yoksa ormana gireceğiz.
Yapım sürecini aceleye getirme demiştim sana.
Artık bunu söylemek için çok geç.
Hı? Uç gökyüzüne doğru uç hadi.
Haklısın. Dev robot uç hadi. Aa, uç robot.
Aa!
Ağaçlara zarar verme. Uçuyor.
Güzel. Onu pilleri bitene kadar havada tutalım.
Peki bu ne kadar sürer sence?
Aa, dört tane kalem pille on saat kadar dayanabilir diye düşünüyorum.
Aa, bu çok fazla. Yapmam gereken bir ödevim var. İndir beni lütfen.
Ama ödevlerini hiç yapmazsın ki sen.
Kendime bugün yapacağıma söz verdim ama indir beni.
Dev robot onu indirir misin lütfen?
Hadi söyle ona indirsin beni.
Bu da bu, bu, bu da ne?
Aa, İndirsin beni, indirsin.
Yerde yatan biri var, inanamıyorum. Tam şurada bak. Gördün mü?
Şu çocuklar. Aa, olamaz.
Yakınlarına inelim hadi.
Sana kontrol edemediğimi söylemiştim değil mi?
Giderek uzaklaşıyoruz.
Geri dön robot. Lütfen robot. O çocukların yardımımıza ihtiyacı var lütfen.
Aa, onları kaybedeceğiz.
Lütfen dev robot. O çocuklar ölecek lütfen. Ha?
Ha?
İşe yaradı işte.
Ha?
Ha, ha.
Ha? Kendinizi toplayın.
İyi misiniz?
Teşekkür ederiz.
Kar yağışı o kadar yoğundu ki yürüyemedik bir türlü.
Neden bu tarafa doğru yürüyordunuz siz?
Okuldan eve dönüyorduk biz.
Ne? Ama buralarda hiç ev yok ki.
Aslında okulumuz dağın diğer tarafında.
Köyümüz de dağın diğer tarafındaki vadide bulunuyor.
Her gün üç saat yürüyoruz.
Üç saat mi? Aa.
Aa. O halde sizi eve biz bırakırız, olur mu, ne dersiniz?
Ha?
Ha?
Aa.
Aa!
Vay canına, müthişmiş.
Televizyondaki gibi.
Harika.
Harika. Aa, çok güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Güzel.
Bizi kurtardınız. Çok teşekkürler. Her şey için teşekkürler.
Aa. Teşekkürler dev robot.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle. Hoşça kalın,
Güle güle.
Güle güle.
hoşça kalın.
Bunu her gün yapmak zor olmalı.
Hmm. Bu dağ olmasaydı o kadar yürümek zorunda kalmazlardı, değil mi?
Evet.
Aa, yine hareket ediyor.
Aa! Aa, yine hareket ediyor. Neler oluyor?
Neler oluyor?
Hey hemen dur dev robot.
Aa, dur, dur. Aa, ah, olamaz, dur.
İşe yaramıyor.
Buradakiler ne acaba?
Kontrol düğmeleri yine çalışmıyor.
Aa, olamaz, ne yapacağız?
Daha bir şeyler yapıyor.
Ha? Aa, ah.
Doraemon, bırak yapsın. Bırakalım daha da kocaman bir delik açsın.
Hı?
Eğer vurmaya devam ederse bir tünel oluşacak. O zaman da çocuklar...
Haklısın. Tırmanmak zorunda kalmadan tüneli kullanacaklar, evet.
<laughs> Aferin sana dev robot, aferin sana.
<laughs>
Devam et hadi.
Devam et, devam et. Pekala, doğru gidiyoruz. Dümdüz ileri.
Aa, ne çok kazdı böyle.
Evet, çok da hızlı yapıyor bunu.
Bunu biliyordum. Dev robot haksızlıktan hiç hoşlanmıyor çünkü.
Hı? Neden?
O çocuklara yardım etmek için kendi başına tünel kazmaya başladı da ondan.
<laughs> Çok doğru.
Ve belki çocukların tehlikede olduğunu anladığı için harekete geçmiş olabilir.
Bence bu sadece bir tesadüf.
Hayır, bundan çok eminim. Dev robot haksızlıktan hiç ama hiç hoşlanmıyor.
<laughs> O halde bırakalım devam etsin, değil mi? Ha?
Dev robot yavaşlıyor.
Gücü neredeyse tükendi, inanamıyorum. Aa.
Bu ses de ne?
Aa.
Ha?
Ah. Parmağına baksana.
Robot dur! Dur, parmakların kırılacak, dur! Dur!
Aa, böyle giderse robot gücü tükenmeden parçalarına ayrılacak.
Aa! Dur dev robot! Yapma artık, dur! Yapma!
Aa.
Hemen dur dev robot! Gerekeni yaptın! Lütfen dur artık! Bırak kazmayı lütfen!
Nobita, sanırım sen haklıydın.
Ha?
Dev robot gerçekten çocuklara yardım etmek istiyor. Bu yüzden kazmaktan vazgeçmiyor. Bu doğru. O halde bırakalım istediğini yapsın.
Ama...
O halde bakalım istediğini yapsın.
Ha, pekala. Dev robot devam et. Durma, yapabilirsin. Hadi durma.
Doğru, bunu yapabilirsin.
Hadi dev robot. Hadi bunu yapabilirsin dev robot. Hadi.
Hadi. Ah, yapabilirsin hadi.
Çok az kaldı dev robot. Devam et hadi. Çok az kaldı. Aa, aa, aa.
Nobita! Nobita! Dinle beni. Uyan sana Nobita. Ah, ev ödevini unutman yetmezmiş gibi bir de uyukluyorsun burada.
Çok komik.
Dün akşam ne yapıyordun sen? Sana bir şey soruyorum. Cevap ver bana Nobita.
Hmm, aferin dev robot. Dev robot, aferin sana.